Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimde Adobe Illustrator'da resim ekleme konusunu işleyeceğim. Bildiğiniz üzere Adobe Illustrator C C bir vektör çizim programıdır. Bu Illustrator C C'de oluşturduğunuz şeklin veya çizimin büyütülüp küçültüldüğü zaman resmin, çizimin bozulmayacağı anlamına gelir. Yeniden boyutlandırılabilir ve yine de keskin kenarlara sahip olabilir. Yani görüntü kalitesi değişmez, bozulmaz. Raster görüntüler, yani piksel görüntüler bir ızgara üzerinde hizalanmış piksellerden oluşur ve birlikte bir görüntü oluştururlar. Vektör sanatının aksine büyüttüğünüzde veya küçülttüğünüzde görüntülerin kalitesi hızla düşebilir. Örnek verecek olursam hemen ben burada bir tane katmanları açıyorum. Katman iki boş olduğu için katman biri kilitledim ve çizmiş olduğum bir diş resminin, vektörel bir diş resminin boyutunu ne kadar büyütürsem büyüteyim, istediğim kadar büyüttüğüm zaman kalitesi değişmeyecektir, görüntü kalitesi. Ama resimlerde, yani telefonunuzla çekmiş olduğunuz bir resimde boyutunu küçültüp büyüttüğünüz zaman ve yaklaştırdığınız zaman kalitesinin düşebileceğini görebilirsiniz. İşte bugün dersimizde bir resmin, cep telefonunuzdan çektiğiniz herhangi bir resmin veya başka bir resmin e, Adobe Illustrator C C'ye eklenmesi nasıl olur konusunu anlatacağım. Öncelikle şu oluşturmuş olduğum katmanı bir sileyim. Ve sonrasında da şunun kilidini açalım. Üzerinde işlem yapacağız çünkü. Ve katmanımızı kapatalım. Şurada Dental Clinic yazan yerde bir resim eklemek istiyorum. Öncelikle görünüm menüsünden çalışma yüzeyini pencereye sığdır dediğim zaman eklenecek resmin çalışma yüzeyi karşıma gelmiş oldu. Yapmam gereken şey, öncelikle resim eklemek istediğim resim için dosyadan yerleştir komutunu seçeceğim. Kısa yol tuşu Shift C T R L P ve resimlerin bulunduğu yerden bir resmimi seçeceğim ve yerleştir diyeceğim. Yerleştirilen resim herhangi bir yere gelip bir defa tıklattığım zaman resmin büyük bir boyutta resim eklendiğini görmüş olacağız. Ve bunu biraz uzaklaştıralım. Şimdi resmimizin boyutlarını değiştirmek için araç çubuklarından seçim aracı seçiliyken arkadaşlar önce köşesinden Shift tuşuna basılı tutacak olursam eşit boyutta küçülttüğünü gözlemleyebilirsiniz. Ve bu resmi buraya getirip yerleştirdikten sonra Hatta biraz daha büyüteyim de. Resmi yerleştirdim. Yalnız resmi e, link olarak değil de resmin aslını yerleştirmiş oldum buraya. Eğer resmi link olarak yerleştirmiş olsaydım bu yaptığım değişiklikler orijinal resme de yansımış olacaktı. Şimdi burada resminin boyutunu küçültmek istiyorsam yapacağım işlem görüntüyü kırp demek olacaktır. Biz e, link olarak yerleştirmedik, resmin kendisini aldık. Bu yüzden de hiçbir işlem yapmayacaktır orijinalde. Ve kırpmak için boyutu belirledim. Yukarı boyutunu da ayarladım. Evet. Kırpılacak kısımları belirledikten sonra kırpılacak alanın dışındakilerin arkadaşlar tamamının silinmesi için ya buradan uygula diyeceğim ya da end, end üzerine çift tıklayacağım. Uygula dediğim zaman bakın resmi kırptı, küçülttü. Bugün dersimde resim ve vektör arasındaki farkı anlattım. Resim eklemenin nasıl olduğunu gösterdim. Ayrıca eklenen resmin boyutlarını nasıl küçültebildiğimizi gördük. Son işlem olarak da kırpma, yani resmin belirli bölümlerinin çıkartılması işlemini göstermiş oldum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.